Geçen sene doksan dokuz bin beş yüz esnaf kapanmış, kepenk indirmiş. kırk bir bin yedi yüz şirket kapanmış. E, üretim olmadan, ihracat olmadan, ticaret olmadan hangi kalkınmadan bahsedeceksiniz? Patatesi, buğdayı, unu, samanı, şekeri, ayçiçek yağını ithal eden bir Türkiye. Yıllık yüz milyar dolarlık dış ticaret açığına gelmiş bir Türkiye. Bakın sekiz aylık rakam açıklandı. yetmiş sekiz buçuk milyar dolar dış ticaret açığı var. Bu sene bu rakam yüz milyar doları geçeceğimizi gösteriyor dış ticaret açığında. Yani ithalatımız ihracatımıza her sene yüz milyar dolar fark atıyor. Merkez Bankası'nın net döviz rezervi eksi altmış iki milyar dolar olmuş. Türk lirası pul olmuş. Azerbaycan parası, Gürcistan parası, Bulgaristan parası, Afganistan parası, Afrika'daki pek çok ülkenin parası dahi Türk lirası karşısında değer kazanıyor. Bir Azerbaycan manatı on Türk lirası olmuş. Nasıl kalkınmadan bahsediyoruz? Birkaç milyar dolarlık döviz bulacağım diye, swap antlaşması yapacağım diye Katar'ın, Azerbaycan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suudi Arabistan'ın peşinde dolaşıyoruz. Borçla, krediyle, sıcak parayla, swap anlaşmasıyla kalkınma mı olur? Kalkınma diye bir şey yok. Veriler, rakamlar bunu gösteriyor. İhraç ettiğiniz ürünler içinde yüksek teknoloji ürünü oranı yüzde üç. Bu gelişmiş ülkelerde yüzde altmışa kadar çıkıyor. O E C D'nin ortalaması yüzde on beş, yüzde on altı. Sizin ihraç ettiğiniz ürünler içinde yüksek teknoloji ürünü oranınız yüzde üç. Bunu siz yüzde üçten aldığınızda yüzde on üçe mi getirdiniz? Hangi kalkınmadan bahsedeceğiz? Adalet bugünün Türkiye'sinde dünyanın belki de en modern, en büyük adalet sarayları var. Milyonlar harcanıyor, milyarlar harcanıyor. İçerisinde adaletin ağası yok. Paran varsa FETÖ'cü değilsin, paran yoksa FETÖ'cüsün. AK Partiliysen adamın varsa FETÖ'cü değilsin, adamın yoksa FETÖ'cüsün. Eğer adamın varsa arsana bire on iki emsal imar izni, adamın yoksa yanı başındaki arsadaki binana yıkım, yıkım kararı. Bunların örnekleri var. İki tane bitişik arsa şehrin içinde, bir tanesi AK Partili, bir tanesi değil. Birine verdiği imar izninin öbürüne onda birini veriyor. İmtiyazlı holdingsen eğer dokuz milyarlık vergi borcuna muafiyet geliyor. iki bin yirmi Eylül ayında resmi gazeteye açıp bakın. İsmi lazım değil, meşhur bir holding. dokuz milyar lira, yani bir milyar dolarlık o dönemki kurla vergi borcunu bir kalemde siliyorlar. Ama Gaziantep'te gariban bir çiftçiysen bir kuruş vergini ödemedin diye gelip traktörünü haczediyor. Hangi adaletten bahsedeceğiz? Eğer bir belediye AK Partili ise sosyal yardım dağıtabilir. AK Partili değilse sosyal yardımı kaymakamlık dağıtır, valilik dağıtır.
Diğer taraftan üç Y'den ne haber? Yoksulluğu kaldıracağız, yolsuzluğu kaldıracağız, yasakları kaldıracağız dediler. İşte yoksullukla ilgili rakam vereyim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın rakamları iki bin yirmi birde beş nokta yedi milyon hane sosyal yardım almış. beş nokta yedi milyon hane, yani yirmi milyon insan yapar. bir nokta üç milyon insan gıda yardımı almış. Enerji Bakanlığı ne dedi? Bir senede üç nokta yedi milyon abonenin elektriğini kestik. Elektrik faturasını ödeyemediği için. Neredeyse yirmi milyon insan sosyal yardım alıyor. yirmi milyon insan elektrik faturasını ödeyemiyor. Karanlıkta oturuyor. Şu geçtiğimiz kış gene hükümetin açıkladığı rakam dört milyon haneye doğalgaz veya kömür desteği yaptı. dört milyon hane, yani yirmi milyon insan da ısınma ihtiyacını karşılayamıyor. Afrika ülkelerinin verileri gibi. yedi bin lirayı asgari, yedi bin lirayı açlık sınırı aşmış. Asgari ücret açlık sınırının altında. Emekli maaşı açlık sınırının neredeyse üçte biri kadar. Emekliler ve asgari ücretliler açlık sınırının altında kalması demek, Türkiye nüfusunun yüzde kırk beşi açlık sınırının altında demek. Matematiksel olarak. Yoksulluk sınırı yirmi iki bin lirayı aşmış. Ben diyordum ki bu gidişle milletvekillerimiz de yoksul sınıfına girecek diye o noktaya doğru geldi. Zannedersem emekli milletvekillerimiz şu anda bu yeni yoksulluk sınırıyla yoksul sınıfına girdiler. Bu örneği vermemin sebebi milletvekilleri az maaş alıyor demek için değil. Milletvekilleri bu noktadaysa siz emekliyi, asgari ücretliyi, diğer halk kesimlerini siz düşünün. dört kişilik bir aile ayda yirmi iki bin lira geliri yoksa yoksul sınıfına giriyor. Bu enflasyonla ve bu yeni rakamlarla. Tam altı asır dünyaya hükmeden bir şerefli millet böyle bir tabloyu hak etmiyor. Elektrik faturasını ödeyemeyecek, kömürünü alamayacak, doğalgazını ödeyemeyecek, açlık sınırının altında yaşayacak, çarşıya pazara gidemeyecek. Rahmetli Erbakan hocamız tarihin en şerefli milletiyiz biz derdi. Allah gani gani rahmet etsin. Böyle bir tabloyu hak etmiyoruz. Bu nedenle biz yeniden Refah Partisi olarak çalışıyoruz. Bu yoksulluğu ortadan kaldırabilmek, hatta dün kongrede de söyledim, inşallah kaynak paketlerimizi devreye soktuğumuzda, acil eylem planlarımızı devreye soktuğumuzda ve önce millet anlayışıyla kaynakları faize, imtiyazlı holdinglere ve israfa vermek yerine millete verdiğimizde yoksulluğun y'si bile inşallah bu ülkede kalmayacak. Yolsuzluklarla ilgili önce mecliste geldiler, yolsuzlukla mücadele komisyonu kurdular. Biz yolsuzluğu ortadan kaldıracağız dediler. yirmi senenin sonunda her geçen gün yeni bir dosya patlıyor. İddialar ayyuka çıkmış, çok vahim iddialar.
Yurt dışından bir şahıs bu iddiaları ortaya koyuyor. Bugüne kadar ortaya koyduğu iddiaların hiçbir tanesi yalanlanamadı. Hatta pek çoğunun doğru olduğu ortaya çıktı. Çok vahim iddialar. Tabii ki mahkeme kararıyla bir kişinin suçluluğu sabit olmadan kimse hakkında hüküm vermiyoruz ama bunların sadece istifa ettirilmesi, görevden alınması yetmez. Bunların araştırılması, soruşturulması lazım, üzerine gidilmesi lazım. Efendim bu iddiaları yapanlar bir suç örgütünün başıdır. İyi de bu suç örgütünün başı dediğiniz kişi yakın zamana kadar meydan meydan miting yapıp iktidara destek istiyordu. Bu mitingler iktidar medyasında haber yapılıyordu. O zaman suç örgütünün başı değil miydi? Şimdi aleyhe döndüğü zaman suç örgütünün başı deyip geçiştirmeye çalışıyordu. Biz dün kongremizde de ifade ettiğimiz gibi yeniden Refah Partisi iktidarında inşallah bütün kamu kuruluşlarının girişlerine rüşvet alan da veren de melundur tabelasını yeniden asacağız. Neden yeniden diyorum? Çünkü seksen dokuz doksan dörtte Refah Partili belediyeler bütün belediyelerine bu tabelayı astılar ve Milli Görüş Belediyeciliği başladıktan sonra rüşvet, yolsuzluk, suistimal bıçakla kesilir gibi kesildi. Şimdi aynı ruhla yeniden inşallah iktidara geldiğimizde yeniden bu uygulamayı yürürlüğe koyacağız. Yasaklar, yolsuzluk ortadan kalkmamış, daha çok artmış. Yolsuzluk ortadan kalkmamış. Yasaklar, e bugün siz eleştirmeniz, protesto gösterisi yapmanız, protesto mitingi yapmanız, protesto yürüyüşü yapmanız yasak. İşte daha geçen gün öğretmenleri yaka paça gözaltına aldılar. İktidara muhalif bir gazetecinin bir gazetede köşe yazarlığı yapması yasak. Geçenlerde meşhur bir gazeteciyi gazetesinden ayırdılar. İktidarın onaylamadığı bir kimsenin medyanın yüzde doksanında çıkıp konuşması yasak. Bütün kanallara özel liste gönderiyorlar. Bunlar konuşabilir, bunlar konuşamaz. Dolar on lira olacak demek yasak. Dolar on lira olacak diyen adamı mahkemeye sevk ettiler vatandaşı. Mahkemenin duruşma gününde dolar on bir lira olmuş. Hakim karn-, <clears throat> karnım ağrıyor dedi, hastayım dedi, duruşmaya gelemedi. Ne yapsın? Dolar on lira olacak dedin diye halkı düşmanlığa, kine, ayaklanmaya sevk ediyorsun. Böyle bir şey diyemezsin. Mahkemeye sevk ediliyorsun. Kaldı ki dediği zaman dediği de doğru çıkıyor. on bir liraya geçiyor. Şimdi on sekiz lirayı da geçti. TÜİK haricinde enflasyon verisi açıklamayı yasaklamak istiyorlar.
Sadece TÜİK açıklayacak. Dolayısıyla yirmi senenin sonunda üç Y devam ediyor ve ortada adalet ve kalkınma yok. Rakamlarla ve resmi verilerle bunları ortaya koydum özet olarak. Tabii iktidar böyle de muhalefet nasıl? Muhalefetle ilgili olarak da hep söylediğimiz altılı masa artık altın gününe dönmüş durumdadır. Bu altı benzemez. Bugüne kadar otuzu baş başa, altısı da masa başında olmak üzere tam otuz altı kez bir araya gelmiş. Bu otuz altı toplantının sonunda ortada Cumhurbaşkanı adayı yok. Ortada bu ekonomik krizin nasıl çözüleceğine dair bir çözüm önerisi yok. Bir acil eylem planı yok. Bir kaynak paketi yok, hepsinden önemlisi. Çözeceksin de hangi kaynakla çözeceksin? Biz Yeniden Refah Partisi olarak ilk iş olarak Milli Kaynak Paketleri kitabımızı ortaya koyduk.